Bina Dünyası. Realmcraft'ı Türkçe'ye çevirip bina dünyası yapan uygulamadan en fazla ne bekleyebilirsiniz ki? Ekranın yarısı reklamla kaplı fark ettiyseniz. Oğlum hayvanlara baktıkça gözlerim böyle çık. Bu oyunda hiçbir şey yok ya. 10 dakikadır etrafta geziyorum. Yani böyle şakasını yapabilecek bir şey bulamadım daha. Mesela dağın en üstü var ama dağın en üstüne çıkamıyorsunuz. Çünkü yükseklik sınırı dağın altında. Ve sanırım çünkü şu düşüş hızına bakın.
Jüpiter.
Bu yer çekimi ne? Yemek yeme animasyonu gözümü acıtıyor. Ama bu oyunun tüm desteği var. Aa bakın, bir Blockman Go reklamı. Bir dahaki oyunumuz da Blockman Go. Ne büyük bir tesadüf. Blockman Go'yu telefonumdan oynayacağım. Bilgisayarımda nedense açılmıyor. Bu kez adıma random atmak istemedim. Çorap adam 76 koydum o yüzden. Oyun beni Bedwars'a attı ve oynamaya başladım. Bunlar bot mu emin değilim. Bir yandan şu tip şeyler yapıyorlar. Ama bir yandan da gerçek isimleri var. Bu oyunun ortalama kitlesi büyük ihtimalle 5 yaşında. O yüzden oynayışı açıklıyor. Her şeyi bıraktım, bir tane çocuğu kovalamaya başladım. Bu oyunu bir iki tur daha oynadım da hiçbir şey yok. Aynı şeyi baştan yapıp duruyorsunuz. Ya bu oyunda bir chat sistemi de var. Evet. Bir şirkete daha kişisel bilgilerimi verdim. Ben oynamak bu oyun biraz oyun sıkıcı. Bu oyunda survival mod değil ama sizi önceden yapılmış haritalara atıyorlar. Ve haritalar gerçekten güzel. 15 dakika boyunca telefonumdan Clash Royale oynadım ve W'ye bastım. Karakter ilerledi, ilerledi, ilerledi ve en sonunda bir denize geldik. Oyunda bir de tüfek var. Ateş etmiyor ama yanımdaki oyun bu kadar. Bu oyun sizin şehrinizin nasıl görüneceğini göstererek başlıyor ve size blok koymayı öğretiyor bir 3 dakika. Ondan sonra burada başlıyorsunuz. Evet, burada oynuyoruz. Bu oyundan nefret ediyorum. Minecraft'ın zaten olayı olan yaratıcılık bu oyunda hiç yok. Oyun size bir tarif veriyor ve o tariftekine göre blok koymanız lazım. Mesela dışına ya da içine koymanıza izin vermiyor oyun. Tüm aspekti alıp bir varile koymuşlar ve dağdan yuvarlamışlar. O dağdan yuvarlanan varil de birden bir bu bina şakasını bile yapamayacağım bir binaya benziyor. Bu oyunu yapan adamın hayal gücün...
Bu oyundan olabildiğince uzaklaşmak istiyorum. O yüzden bir dahaki oyunu, şimdiki oyunu oynamadan önce bir şeye değinmek istiyorum. Play Store'da bunlar kesinlikle yorum satın almış. Şimdi okuyacağım ve size kendi deneyimimi göstereceğim. Gerisine siz karar verin. Evet, bu iki oyunluk bir seri ama akıl sağlığımı korumak için diğerini oynamayacağım. Bence oyun çok güzel, hiç kalsın. Bunların hepsi parayla satın alınmış insanlar. Neden? Göstereyim. Ha, bu arada oyunun Google Play'deki fotoğrafları. Biz bu oyunda bir canlı bir creeper'ız. Bu oyunu 6 dakika 26 saniye kadar oynadım ve üstte bu süre içerisindeki reklam sayısını gösteren bir sayacımız var. Sayacı başlatıyorum. Bu arada bu reklamların çoğu nasıl desem. Evet, reklamlar aralıklı değil bu arada. Bir kere öldükten sonra size 5 reklam ardı arda veriyor. Hepsi 10-20 saniye. Evet, iki bölüm arasında 9 reklam izledim anasını. Ne reklammış ya. 10 tane reklam sansürledim. <laughs> Bu oyun size oyunu nasıl oynayacağınızı öğretmekle başlıyor. Oğlum bu Steve değil, bu kim lan? Oyun Minecraft'la tamamen aynı. Sadece görünüş çok daha kötü ve elmas toplayabiliyorsunuz. Ve bu elmasla... Onun dışında oyunun özel hiçbir tarafı yok. Sadece Minecraft. Teşekkür ederim. Oyun asla acıktığımda bir şey yiyeceğimi düşünmemiştim. Ve bu ne? Bir de sanki Nature'ı yanlış yazmışlar ama. Movie Star Planet. Ama Minecraft. Bir de tüm karakterler aynı boydayken bu pembe saçlı kız diğerleri hepsinden daha uzun. Niye bilmiyorum, söyleyeyim dedim. Adıma çorap köpek koydum. Movie Star Planet'le neredeyse aynı oyun. Ama Minecraft. Kendine ait 3 oyun modu var. Bunlar kazı, silahlı çatışma ve parkur. Bu oyun bu videoda oynadığım eğlenceli olan tek oyun ve aslında gerçekten içine emek konulduğu çok belli. Ekranda iki ayrı menü var. Peki aralarındaki fark ne? Renkleri. Çünkü evet, bu ikisi farklı oyunlardan. Bu iki oyunda gördüğünüz gibi aynı. Bu oyunları yapan şirketlere baktım, biraz araştırma yaptım. Bu tür oyunları yapan tüm şirketlerin tek oyunu var ve tek oyundan sonra yok olmuşlar. İnternette bu şirketler hakkında hiçbir bilgi yok. Benim teorim, bu şirketlerin hepsi bir şirket tarafından yönetiliyor ve para kazanmaya devam ettikçe bu kalitesiz oyunları pompalamaya devam edecekler. Aralarında tek bir oyundan fazla oyun yapabilen tek bir şirket var. O da Playlabs. Belki de kukla ustası Playlabs'tir.